Şehrazat Hanım yok. Gitti.
Gitti ama döner nasılsa.
Dönmeyecek. Dönmez.
Hamile bir kadını hayatından bu kadar kolay çıkaran bir adam yarın öbür gün bana da aynısını yapar.
Beni kimse istemiyor, sen de istemiyorsun.
Ben böyle bir şeyi nasıl kabul edeyim Bennu?
Peki benim evimde benimle yaşamak ister misin?
Sen ister misin?
Şehrazat, bu ikinizin halletmesi gereken bir konuydu.
Bence Onur Bey'i bir dinle. Oturup konuşun.
Ne değişecek? Anlatacakları eski nişanlısına yaptıklarını değiştirecek mi?
Nilüfer benim kızım olsa da olmasa da ben onu ortada bırakamam. Şehrazat da bunu kabul etmez.
Senden başka hiçbir şeyim yok benim.
Binbir Gece yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.